Eyvah, eyvah ne oldu? Arabamız mı kayboldu? Ne yapacağız şimdi? Nasıl bulacağız arabamızı Mete? Eyvah eyvah. Bak bir tanesi şu kaydırağın üstünde, yeşil kaydırağın üzerinde gördüm. Ama Monster Truck'ımız yok galiba. Eyvah. Nasıl bulacağız biz şimdi onu? Nerede acaba? Dur sana yardım edeyim. Bu kocaman dev balonların içinde, topların içinde kayboldu. Eyvah.
Nerede?
Bilmiyorum anneciğim.
Anne bir dakika.
Ey top mu atıyorsun bana, ne yapıyorsun? Atma. Atma ya topları. Ey bana gelecek toplar. Ne yapıyorsun şaşkın? Hadi seni bekliyorum.
Aynı anda kayalım.
Sen gel. Hadi bekliyorum seni, kay. Hazır mısın? <laughs> Neye binmek istiyorsun? Dev toplar bunlar. <laughs> Dikkat et, dikkat et. Eyvah, nasıl bindin öyle ya? Nasıl dönüyor bunlar Mete? Ne kadar büyük. Dev lollipoplara benziyor değil mi anneciğim? Wow, kocaman. Pembe sarı şeker gibi ya. Çok güzeller. Nasıl güzel döndürüyor. Sıkı tutun. Hop. Ayaklarına vur bir daha. Neredesin? Eğlenceli mi? Ama sıkı tutunman lazım. Bir daha yapalım mı? Gel. Eyvah düşüyorduk. Gel gel gel. Al bakalım. Otur ona sıkıca. Hoppa. <laughs> Eyvah gidiyor mu? Sıkı tut onu Mete. Tut. Asıldın mı? Ama üstüne oturman lazım anneciğim onun. Bir üst kata çık. Otur. Eyvah eyvah. <laughs> Hop. Bom. Sıkı tutun. Mete buradan ters çıkabilir misin? Ne yapıyorsun? Bence çok zor. Oradan çıkamazsın. Bunlar çok kaygan çünkü. Bence şu ortadakinden çık. Gel buradan çık Mete. Buradan çık gel. <gasps> Ne yapıyorsun ters ters? Wow, hem de koşuyorsun. Bravo. Şimdi kay bakalım buradan. Şu oklardan kay.
Anne ikimiz aynı anda kayalım mı? Sen oradan ben buradan.
Kay anneciğim sen.
Tamam.
Bir, iki, üç. Wow. <laughs> Çok hızlı dönüyor Mete. Ne yapıyorsun? Ayağa mı kalkıyorsun? Çok dikkatli olman lazım ama. Çok hızlı dönüyor bunlar. Bilmiyorum.
Nereye çıktın Mete? Wow, kocaman dev kaydıraklar. Topların içine düştün. Bakar mısınız çocuklar, bir sürü kaydırak var burada. Hangi renkler var Mete? Pembe.
Yeşil, mavi, sarı.
Evet, pembe, yeşil, mavi, sarı. Tam dört renk kaydırak var. Sen hangi kaydıraktan kaymak istiyorsun şu anda?
Ben sarıdan kaydım.
Hangi sarısından kaydın şimdi? Hadi gel bak, burada basamaklar var. Bu basamaklardan çıkıp buradaki kaydıraklardan kayabilirsin. Kaydıktan sonra bu top havuzun içine düşüyorsun. <laughs> Bu sefer çok hızlı olacak. Hazır mısın? Çok sıkı tutunman lazım. Huu. Bom. <laughs> Hop. Hangisine bindin? Wow, dev köpek balıklarına bakar mısınız arkadaşlar? Rengarenk. Mavi. Ay dur, düşeceksin. Sıkı tutun. Eyvah. Ama yavaş bin anneciğim, düşeceksin. Heh. Tutun kenarlardan da. Dev köpek balıkları gezdirsin seni. Nasıl da dönüyor? Şuna bakar mısın? Wow. Neredeymiş, neredeymiş? Dikkat et, yemesin, ısırmasın köpek balığı. <laughs> Düşeceksin. Sen bu yeşil kaydıraktan çıkamazsın ters ters. Ne yapıyorsun? Hiç ters çıkılır mı ya? Bravo. Hem de çıkabildin tek başına ters. Tebrik ediyorum. Şimdi hangi kaydıraktan kaysak acaba?
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak, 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 bak topumuz bol bol oldu.
Evet, şimdi hangi kaydıraktan kayalım? Hop! Arabalarımız kaydı, sıra Mete'de. Hoppa, Mete de kaydı. Bakayım arabalarına Mete. Kaybolmasın tekrar anneciğim. Çok zor bulduk o topları, şeyleri, arabaları içinden.
Anne.
Anneciğim.
Ben top göndereceğim.
Gönder. Topları da kaydıraktan kaydırabilirsin biliyor musun Mete? Hop, ne yapıyorsun?
Bir şey yapacağım. İzle şimdi.
Ne yapacaksın?
İzle izle.
Bakıyorum.
İzle.
Eyvah, çıkıyor Mete merdivenlerden. Ben de geliyorum. Nereye çıkıyorsun? Nereye geldin sen öyle? Oo! <laughs> Oo, ne kadar güzel, eğlenceli bir yermiş burası Mete. Ters mi çıkmaya çalışıyorsun?
Ay ne kadar güzelmiş burası. Çok zevkli, çok güzel kayıyorsun buradan da ama ters çıkamazsın buradan. Çok zor. Beraber kayalım mı? Gel beraber kayalım. Ben de kayacağım.
Anne. O zaman şuradan çıkayım.
Oradan çıkamazsın. Bu basamaklardan çıkalım şimdi merdivenlerden.
Buradan çıktım.
Aferin, nasıl çıktın oradan? Ay buralar da çok darmış. Ben nasıl çıkacağım?
Anne dikkat et, kafana bir şey takılır.
Eyvah.
Anne sen oradan kay, ben buradan.
Kayacağız şimdi. Hazır mısın?
Tamam.
Ben de kayıyorum. Bir, iki, <laughs> Çok zevkli Mete. Nereye girdin öyle Mete? Eyvah. Ne var buranın içinde böyle? Çıktın mı? Hah, buradaymış Mete. Şimdi nereye? Tramboline mi? Zıplamak ister misin trambolinde? Hadi bakalım. Daha yükseğe zıplayabilir misin? Dev zıplaman gerekiyor burada, kocaman. <laughs> Eyvah. Huu. Metehan, şu arkamızdan köpek balıkları gelecekmiş gibi hissediyorum. Bakar mısın kocaman?
Gelmez gelmez.
Gelmez değil mi? Ben çok korkuyorum çünkü köpek balıklarından. Bakar mısın? Kocamanlar. Dikkatli zıpla. Hop, hop. Çok dikkatli olman lazım ama eyvah düştük. Kalk bakalım. Ne kadar zevkli bir trambolinmiş ya. Çok güzel anneciğim burası. Hoppa. Hop hop. Merdivenleri çık güzelce. Hangi kaydıraktan kayıyorsun? Pembeden. Hadi gel bakalım. Bakıyorum. Hop. <laughs> Ne yaptın? Toplar çıktı dışarı. Benim çok güzel bir fikrim var şu anda. Ne yapalım seninle biliyor musun? Bak benim elimde çok güzel iki tane araba var. Bunları kaydıralım mı kaydıraktan? Hadi gel bakalım. Al eline. Al arabalarımızı. Monster Truck ve kırmızı bir minibüsümüz var küçük. Onları kaydıralım. Şimdi bebeğimizi mi kaydıracaksın? Arkadaşlar şimdi Metehan mavi kaydıraktan bez bebeğimizi kaydıracak. Kaydır bakalım. Hop düştü. <laughs> Metehan sen de ay üstüne düştün bebeğin Mete ya.
Bebek nerede anne?
Eyvah, bebeğimiz kayboldu. Ne olacak şimdi?
Anne bebek nerede ya?
Tüh ya. Ne yapacağız? Nasıl bulacağız bu kadar topun içinde bu bebeği Mete? Eyvah. Ay, buldum buldum burada işte. Kafasını gördüm bebeğimizin. Yapma anneciğim, canı acır, al bebeği. Al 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 al. Hadi biraz daha kaydıralım onu. C E. <laughs> Kay bakalım. Hop, hem de ters ters kayıyorsun.
Buraya.
Tutundun, kayamıyorsun. Ne olacak şimdi? Eyvah eyvah. Kaldık orada. Ne olacak? Hop! Topların içine düştün Mete. Dev bir tırtıl Mete. Efendim. Tamam anneciğim, sen şuna bin istersen, burada sallayayım seni. Bin bu tırtılın üzerine. Üzerine binmen lazım önce, dur. Ben şimdi seni sallayacağım. Bekle. Sıkı tutun. Hazır mısın? Hoppa. <laughs> Huu. Huhu. Dev tırtılın üzerine bindi Mete, uçuyor şu anda. Kelebek gibi. <laughs> İnanmıyorum. Şu balıklara bak Mete. Ne yapıyorsun şu an? Gölün üstüne zıplıyorsun resmen.
Evet, akşam olmuş, ay var.
Evet bak akşam olmuş. Ay yansımış bunun üstüne. Ay ne yapıyorsun? Sen bunun üstüne nasıl yürüyorsun düşmeden? İnanmıyorum. Mete şu anda suyun üstünde yürüyor resmen. Hatta zıplıyor. Çok garip. Nasıl giriyorsun onun içine? Wow. Ne öyle ya? Dünya gibi yuvarlak. Nasıl hareketler yapıyorsun öyle Mete? Wow. Düşersin, dikkat et ama sıkı tutun. Ah şu sevimli köpeğe bakar mısınız? Yeşil köpek var burada. Bu tahterevallinin diğer ucuna da pembe bir köpek binmişler. Tahterevallide oyun oynuyorlar, görüyor musunuz? Bakın şimdi yeşil köpek, bu köpek aşağıya doğru indi. Pembe kalktı. Şimdi de kö-, pembe köpek sırayla bir aşağı inip kalkıyorlar. Ay ne kadar tatlı bunlar. Ne kadar güzel oyun oynuyorlar.